Evet, buradayız.
Ve mühendis bir kardeşiniz, abiniz olarak her zaman gerek dernek yönetimine gerek sizlere her zaman yanınızda olduğunuzu buradan iletiyorum. Yeni görev olacak arkadaşlara da her zaman başarılar diliyoruz. Rabbim birliğinizi daim eylesin, yolunuzu açık etsin.
Az önce içeri girerken birkaç arkadaşıma söyledim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Geçen hafta yine söyledim. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Bir araya geldiği zaman 3 kişinin, 4 kişinin bir araya gelmesi bile yıkamayacağı hiçbir sorun yoktur arkadaşlar. Onun için hepinizi tebrik ediyorum. Hassasiyet göstererek buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oluşturacağınız yeni derneğinizin de şimdiden hayırlı uğurlu olmasını söylüyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, resmiyet kazanıyor dedik. Bu dernekler gerçekten gönüllü ilgilenen kişilerin burada olması gerekiyor. Nedir? Bunların İl Dernekler Müdürlüğü'ne bağlı oluyor bu dernekler. Bu Erdemli kardeşiniz olarak gerçekten burada siyaseti hiç yapmıyorum. Ama üzerinize bir şey düşerse her zaman yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Gerçekten çok önemli. Özellikle bu konuda çok ciddi çalışma yapan Muaz kardeşimle ben özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Ve Elektrik Mühendisleri Birlik Beraberlik Kaynaşma toplantımıza ve yemeğimize hoş geldiniz. Değerli meslektaşlarım, hepinizin bildiği gibi her geçen gün işletme sayılarımız artmakta olup yeni rekabet ortamları oluşmaktadır. Sayılarımızın artması, internet üzerinden yapılan alışverişler, yapı marketlerin çoğalması ve daha büyük kurumsal firmaların ilçemize ve bölgemize şubeler açması rekabet ortamının oluşmasındaki başlıca nedenlerdir. Sevgili meslektaşlarım, elbette ki rekabet ortamının artması kaliteyi arttıracağı gibi her geçen gün pastanın diliminin küçülmekte olup kar marjlarımızın düşmesine neden olmaktadır. Yüksek işçi maliyetleri, kiralar ve fiyat istikrarının sağlanamaması ve muhatabımız olan kurumların her geçen gün çıkarmış oldukları madde ve yasalar maalesef ki hepimizi olumsuz etmekte olup iş motivasyonumuzu her geçen gün düşürmektedir. İş motivasyonumuzun düşmesiyle birbirimize olan bağımlılığımız, sosyal huzur ve faaliyetlerimiz, geleneklerimiz her geçen gün kaybolmaktadır.
Sevgili meslektaşlarım, tüm bunlara karşı gün birbirimize olan rekabeti ortadan kaldırıp daha büyük rekabetlere karşı koyabilmemiz için bir araya gelerek, birbirimize daha da kenetlenerek beraber olmamızı, kişisel düşüncelerimizden vazgeçip hep beraber daha da sosyal düşüncelere geçmemizi, her türlü kurum ve siyasi desteği arkamıza alıp daha da çok örgütlenmemizi kaçınılmaz hale getirmiştir. Bu nedenle siz değerli meslektaşlarımın da görüşlerini alaraktan Erdemli Elektrikçiler Derneği'nin kurucu başkanı olaraktan yaklaşık 10 gündür yoğun bir çaba sarf etmekte olup bu yemek ve toplantıyı düzenlemiş bulunmaktayız. Bu duygu ve düşüncelerle toplantımızın hayırlara vesile olmasını, birlik ve beraberliğimizin daim olmasını Allah'tan temenni ediyor.
Gün olsun, ondan önceki gün olsun. Hepiniz teker teker aradınız. Bu başkanlığı sen yap, sana yakışır. Bu tarz dileklerde bulundunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yüksel abi sayesinde bir adım geri aldım. Tabii ki bu süreçte ben aday değilim. Ama önümüzdeki süreçte eğer ki